Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu duyu organları. Biliyorsunuz dış çevreye karşı alıcılarımız bizim duyu organlarımızda ve onların yapısında bulunan reseptörler sayesinde sinir sistemimizde impulslar oluşuyor ve bunlar beyne iletildikten sonra biz dış dünyayı algılayabilmiş oluyoruz. İşte o dış dünyadan gelen değişikliklerin algılanıp gerekli uyumun ve tepkinin gerçekleşmesi sonucunda yaşamı sorunsuz olarak devam ettirebiliyoruz. Duyu organlarının yapısında uyarıları alan özelleşmiş hücreler var ki bunlara biz ne diyoruz? Reseptör ya da almaç diyoruz. Bu reseptörlerin aldığı bilgiler merkezi sinir sisteminde değerlendiriliyorlar ve bir cevap oluşturuluyor. Bu cevap bizim tepkimiz olarak gerçekleşmiş oluyor. Algıladıkları enerji çeşidine göre 5 çeşit reseptör var arkadaşlar. Mekanik reseptör, ağrı reseptörleri, sıcaklık yani termoreseptörler, kimyasal yani kemoreseptörler, elektromanyetik yani fotoreseptörler. Mekanik reseptörler neleri algılar? Basınç, gerilme, dokunma, hareket ve ses. Bunları algıladıklarına göre hangi duyu organlarımızda mekanik reseptör vardır o zaman? Deride, iç kulakta. İç kulakta biliyorsunuz iki fonksiyon var. Biri işitme, diğeri denge olmak üzere. İşitme ve denge reseptörleri de demek ki mekanik reseptör. Ağrı reseptörleri neleri algılar? Yine basınç, yüksek sıcaklık, bazı kimyasallar bunları algılıyor. O zaman nerede bulunur ağrı reseptörleri daha çok? Derinin epidermis tabakasında daha çok ağrı reseptörleri vardır ve dendrit şeklinde bulunur bunlar. Sıcaklık reseptörleri yani termoreseptörler adı üstünde sıcağa soğuğa karşı tepki veriyorlar ve vücut sıcaklığının düzenlenmesinde önemli rolleri var. Deride ve iç organlarımızda bulunuyorlar. Buna göre biz vücut sıcaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Kimyasal yani kemoreseptörler çözeltilerdeki toplam çözünenlerin yoğunluğu hakkında bilgi veriyor bize. O zaman nerelerde bulunur? Çözünen şeyleri düşünün. Burunda ve dilde biliyorsunuz çözünmesi gerekiyor bizim o duyuları almamız için. Tat ve koku reseptörleri işte bu gruptan. Vücuttaki kimyasal değişimlere duyarlı reseptörler de var ayrıca. Mesela Suya ihtiyaç duyduğumuz zaman suya duyarlı olan reseptörler ne yaparlar? Su içme ihtiyacını oluşturuyorlar. Elektromanyetik yani fotoreseptörlere gelince ışık algılar. Özellikle bunu unutmayın. O zaman görme reseptörleri fotoreseptör demek ki. Elektrik ve mıknatıs gibi enerjileri de algılayabiliyorlar. Görme reseptörleri birer fotoreseptör. Duyu organlarımız 5 tane biliyorsunuz. Deri, dokunma duyu organımız. Göz, görme, kulak, işitme, dil, tat alma, burun, koku almayla ilgili. Şimdi biz önce göz ile başlayalım. Sırayla bütün duyu organlarımızı inceleyelim. Arkadaşlar, çevremizi algılamak için en çok kullandığımız duyu organımız göz. Bu yüzden görsel olarak daha iyi öğreniyorsunuz. Mesela bu videoyu izledikten sonra bir de animasyon izlerseniz öğrendiğiniz bilgiler kalıcı hale geliyor. Sadece okuyup ezberlerseniz kalıcı hale gelmiyor. İşte o yüzden görsellik öğrenmede oldukça önemli. Neden? Çünkü vücudumuzdaki bütün reseptörlerin yaklaşık %70'ine sahip göz. Demek ki görme gayet önemli çevreyi algılamamız için. Görülebilen ışık dediğimiz bölge neresiydi? 400 ila 700 nanometre arasındaki dalga boyu. İşte bu dalga boyu arasındaki ışığı gözümüz algılayabiliyor. Gözü, göz küresi ve yardımcı organlar olarak iki ana kısımda inceleyeceğiz. Şimdi bu şekil üzerinde gözü tanımaya çalışalım. Gözümüz 3 tabakadan meydana geliyor. Önce tabakaları görelim. En dıştaki tabakaya biz sert tabaka diyoruz. Sert tabakanın hemen altında şurada turuncuyla gördüğünüz damar tabaka. Adı üstünde kan damarlarını içerip gözü besliyor. Onun hemen altında şurada sarıyla gördüğünüz ise ağ tabaka yani retina. Sert tabaka arkadaşlar, bakın gözü dıştan sarıp onu ne yapıyor? Koruyor ve gözün ön kısmına doğru incelip saydamlaşıyor. Gayet incelip saydamlaşıyor. İşte sert tabakanın gözün ön kısmında incelip saydamlaşmış bu kısmına kornea ya da saydam tabaka diyoruz. Görevi ışık ışınlarını birinci kez kırıp merceğin üzerine düşürmek. Damar tabaka biraz önce söylemiştim. Bolca kan damarları içerip hem gözü besliyor hem de bolca pigment içeriyor. Bu pigmentler sayesinde gözün içinin karanlık kalmasını sağlıyor ve daha net bir görüntü oluşması böylece sağlanmış oluyor. Ağ tabakada ise işte o bahsettiğimiz görme reseptörleri yani fotoreseptörler var. Bunların bazıları çubuk, bazıları koni şeklinde. Ayrıntısını biraz sonra anlatacağım.
Gözün arka kısmında sarı benek dediğimiz bir kısım var ki işte bu sarı benek dediğimiz kısımda net görüntü oluşuyor. Eğer görüntü buraya düşmez, önüne, arkasına veya başka bir tarafına düşerse o zaman biz net görüntü sağlayamamış oluyoruz. Çeşitli göz kusurları da bundan kaynaklanıyor. Demek ki görüntünün çok net olarak algılanabilmesi için sarı benek üzerine düşmesi gerekiyor. Hemen onun altında bakın göz sinirlerinin, görme sinirlerinin beyne doğru gittiği, gözden çıkıp beyne doğru ilerlediği bir bölüm var. İşte bu bölüme kör nokta diyoruz. Çünkü bu kısımda görüntü oluşmaz arkadaşlar. Bu yüzden buraya kör nokta diyoruz. Şimdi tekrar gözün ön kısmına bakalım. Bölümlerini tanımaya devam edelim. Gözün kornea kısmının hemen arkasında bir boşluk var. O boşluk, irisle kornea arasındaki o boşluk, şuradaki boşluğa ön oda diyoruz. Mercekle iris arasındaki şuradaki boşluğa ise arka oda diyoruz. Şimdi biraz önce damar tabakadan bahsetmiştim. Damar tabaka gözün ön kısmına doğru geldiğinde gözde renkli olan kısmı oluşturuyor. Bazı kişilerde mavi, bazılarında yeşil, bazılarında kahverengi, siyah olmak üzere gözünüzün renkli olarak gördüğünüz bu kısmına iris diyoruz arkadaşlar. Neyin uzantısıymış? Damar tabakanın uzantısı. Bakın şu şekilde bir uzantı ve gözümüzde renkli olarak gördüğümüz kısım. Bu kısım damar tabakanın uzantısıymış ve adı iris. İrisin ortasında bir boşluk görüyoruz. Aynada gözünüze baktığınızda küçük siyah görünen bir delik göreceksiniz. İşte o delik göz bebeği. Neyi sağlıyor? Işık ışınlarının merceğe doğru iletilmesi için geçişini sağlıyor. Önce korneada kırılmıştı ışık ışınları. Sonra göz bebeğinden geçip merceğe ne yapacak? Ulaşacak. Hemen göz bebeğinin arkasında yerleşmiş olan şu yapının adı göz merceği. Gördüğünüz gibi ince kenarlı bir mercek özelliğinde, fizikteki ince kenarlı mercekle ilgili özellikleri taşıyor. Göz merceği en önemli kısımlardan bir tanesi. Göz merceğinde kırılan ışınlar sarı benek üzerine düşürülüp görüntü oluşturuluyor. Tabii ilk önce ters bir görüntü oluşuyor. Gözden çıkan sinirler çapraz yaptığı için beyne giderken beyinde tekrar düzeltilip biz onu düz görüntü olarak algılıyoruz. Göz merceğini tutan bağların adı mercek bağları.
Ve o da şurada bakın kirpiksi kaslar ile buraya bağlı. Kirpiksi kaslar ve mercek bağları birlikte göz merceğini bombeleştirip incelterek göz uyumu dediğimiz olayı sağlıyorlar. Ayrıca yine burada göz bebeğinin büyüklüğü ayarlanarak göze giren ışıkların miktarı ayarlanabiliyor. Bunu da kim yapıyor? İrisin yapısındaki düz kaslar kasılıp gevşeyerek, ki bunu biliyorsunuz otonom sinirler yapıyor. Bu bir görme refleksi. Orta beyin tarafından da kontrol ediliyordu hatırlarsanız. Karanlık bir bölgeye girdiğimizde karanlık odada iris kasları kasılarak yukarıya doğru çekiliyor. Böylece göz bebeği ne oluyor? Büyütülmüş oluyor. Böylece içeriye giren ışık miktarı arttığı için karanlık bir odada, alacakaranlıkta daha net görmemizi sağlıyor. Aydınlığa çıktığımızda da ne yapıyor? İris kasları yeniden bir düzenleme yapıp bu sefer göz bebeğini küçültüyor. Göze giren ışık miktarını da böylece azaltmış oluyor. Ana hatlarıyla şekil üzerinde gözün yapısını tanıdık. Şimdi ayrıntılarına geçelim bakalım. Gözün 3 tabakadan oluştuğunu söylemiştik. En dışta biraz önce gördük sert tabaka vardı. Ne yapıyormuş? Görevi neymiş? Gözü dıştan sarıyor ve içerideki tabakaları koruyor. Ön kısımda saydamlaşan kısma ne diyorduk? İnce ve saydam olan kısma kornea diyorduk. Nedir korneanın görevi? Işığın ilk olarak kırılmasını sağlamak. Korneada sinirler var. Fakat arkadaşlar kan damarları ve lenf damarları yok. Dolayısıyla kornea nakillerinde doku uyuşmazlığı fazla görünmüyor. Damar tabakanın diğer adı koroid tabaka. Sert tabakanın hemen altında bulunuyor ve adı üstünde kan damarları bulunuyor. Gözü besliyor böylece. Pigment içerdiği için koyu renkli göründüğünü ve içerinin karanlık tutulmasını sağladığını biraz önce de söylemiştim. Böylece ışık yansımaları engelleniyor, net bir görüntü oluşması da sağlanmış oluyor. Damar tabaka biraz önce şekil üzerinde gördük. Şimdi bir daha tekrar etmiş olalım. Gözün ön kısmında renkli kısmı yani irisi meydana getiriyor. İrisin ortasındaki göze ışınların girmesini sağlayan boşluğa ne diyormuşuz? Göz bebeği diyoruz. İris düz kaslarla bu göz bebeğinin büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliyor. Ayrıca sempatik ve parasempatik sistem de ne yapıyordu? Sempatik sistem çalıştığında göz bebeği büyüyordu. Parasempatik çalıştığında göz bebeği küçülüyordu.
Göz merceği göze giren ışınların kırılıp retinaya düştüğü bir kısım. Göz merceği arkadaşlar saydam, ince kenarlı bir mercek özelliğinde, yaklaşık 1 santimetre çapı var. Kan damarları yok göz merceğinde. Bu da onun özelliklerinden bir tanesi. Şimdi bu göz merceği biraz önce söylemiştim. Uzağa ve yakına bakarken mercek bağları ve kirpiksi kasların kasılıp gevşemesiyle bombeleşiyor ya da inceliyor. Böylece yakındaki ve uzaktaki cisme bakarken net görüntünün oluşması sağlanıyor. Şimdi bunu nasıl yapıyor? Ki bu olaya biz göz uyumu diyoruz. Göz uyumu nasıl gerçekleşiyor? Şekil üzerinde anlatmaya çalışayım. Yakındaki bir cisme bakarken merceği tutan mercek bağları gevşiyor arkadaşlar. Buna zıt olarak kirpiksi kaslar ise kasılıyor. Böylece ne oluyor? Göz merceği biraz daha bombeleşmiş, biraz daha küresel bir hale gelmiş oluyor. Böylece tam olarak sarı benek üzerine görüntü oluşmuş oluyor. Böylece net görmüş oluyoruz. Peki uzaktaki cisme bakarken ne oluyor? Uzaktaki cisme bakarken yukarıdakinin tam tersine merceği tutan mercek bağları kasılıyor. Bunun tam zıttı olarak da kirpiksi kaslar gevşiyor. Yine buna bağlı olarak sarı benek üzerine, retina üzerine görüntü düşürülüp net bir görüntü sağlanmış oluyor böylece. Yine şekil üzerinde ön oda ve arka oda kısımlarını tekrar hatırlayalım. Mercekle kornea arasında kalan boşluğa ön oda diyorduk. Mercekle iris arasında kalan boşluğa da arka oda diyoruz. Bu iki oda gözün canlılığının ve şeklinin korunmasını sağlayan özel bir sıvıyla dolu. Şimdi gelelim gözün üçüncü tabakasına, gözün en iç tabakasına. Sert ve damar tabakadan sonra bulunan tabakamızın adı A tabaka, diğer adı retina. Göze giren ışınlar göz merceğinde, daha öncesinde de korneada kırıldıktan sonra gözün içini dolduran camsı cisimden geçiyor ve retinanın üzerine düşüyor. Retinada A tabakada ışığı algılayan reseptörler var ve sinir hücreleri var arkadaşlar. Hatırlarsanız reseptörlerin yoğun bulunduğu bölgeye sarı bölge demiştik. Sinir hücrelerinin çıktığı yere de ne demiştik? Kör nokta demiştik. Sinir hücrelerinin çıktığı yerde reseptörler bulunmadığı için orada görüntü oluşmuyor demiştik. İşte bu ışığı algılayan reseptörler iki çeşit olarak bulunuyorlar şekillerinden dolayı. Birisi koni, birisi de çubuk reseptörleri. Şekil üzerinde görelim şimdi.
Çubuk hücreleri ve koni hücrelerinin retinadaki durumları bu şekilde. Çubuk hücreleri siyah beyaz görmemizi sağlıyor. Özellikle de alacakaranlıkta iyi çalıştığı için alacakaranlıkta net görüntüyü sağlayan çubuk hücreleri. Koni hücreleri ise renk görmemizi sağlıyor. 3 ana renk konisi var. Bunlar mavi, yeşil ve kırmızı. Bu üç temel rengin birleşimiyle diğer renkleri de biz görebiliyoruz. Renk körlüğü hastalığında işte koni reseptörlerinde kalıtsal bir sorun meydana geldiği için bazı renkleri göremeyebiliyorlar. Kırmızı yeşil renk körlüğü, tam renk körlüğü gibi çeşitleri var. Tam renk körlüğünde hiçbir rengi algılayamıyor. Kırmızı yeşil renk körlüğünde ise kırmızı ve yeşil renkleri ayırt edemeyebiliyor bu hastalar. Çubuk reseptörleri renkleri algılayamıyormuş. Koni ise renkleri algılıyormuş. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Gece aktif olarak avlanan hayvanlarda çubuk reseptörleri çok fazladır bu yüzden. Alacakaranlıkta görmeyi sağladığı için. Renkleri algılayan koni reseptörleri A tabakada net görmeyi sağlarız dediğim yer, yani sarı benekte yoğun olarak bulunuyorlar. Buraya düşen görüntü daha net olarak algılanmış oluyor böylece. A tabakanın sarı benek dışındaki diğer bölgelerinde çubuk reseptörleri bulunuyor. Bunlar da dediğim gibi siyah, beyaz ve alacakaranlıkta görmeyi sağlayabiliyor. Kör nokta denilen bölgede reseptör yok. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla kör noktada görüntü algılanamayabiliyor. Çubuk hücrelerinin az ışıklı ortamda görmedeki etkisi retinada bulunan bir madde ile ilgili, bir pigmentle ilgili. Bu maddenin adı rodopsin. Rodopsin arkadaşlar ışıkta parçalanıyor, karanlıkta yeniden sentezleniyor. Bu yüzden çok aydınlık bir yerden karanlık bir yere girdiğinizde ilk anda böyle bir net göremezsiniz. İşte bunun sebebi rodopsinin henüz sentezinin tamamlanamamış olması. Bir süre sonra ne yaparsınız karanlık ortamda? Bir süre sonra görüntü netleşmeye başlanır. Çünkü yeterli rodopsin sentezlenmiş olur böylece. Rodopsinin sentezi için A vitamini gerekli. Bu yüzden A vitamini eksikliğinde gece körlüğü dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Rodopsin varlığında görme için çok az ışık yeterli olabiliyor. Bu duruma da biz gözün karanlığa adaptasyonu diyoruz.
Şimdi gelelim göze yardımcı organlara. Göze hangi organlarımız yardımcı? Kaşlarımız, kirpik, göz kapaklarımız, gözyaşı, bezlerimiz ve göz kaslarımız. Kaşlar, kirpikler gözü terden, güneş ışığından, yabancı maddelerin göze girmesinden koruyor. Göz kapakları yine gözü toz ve dışarıdan gelen zararlı maddelere karşı koruyor. Gözyaşının kurumasını yine engelliyor. Gözün nemli kalmasını sağlıyor. Gözyaşı bezleri çok önemli görevleri var bakın. İçerisinde, gözyaşının içinde lizozim dediğimiz bir enzim var. Bu enzim bakterilerin öldürülmesine sebep oluyor ve bağışıklığın birinci hattında yer alıyor. Göz küresinin temiz ve nemli tutulması yine gözyaşının görevi. Kornea ve göz merceğine besin ve su sağlanması yine gözyaşının görevi. Soğan, duman gibi gözü tahriş eden maddelerden dolayı gözyaşı salgımız ne oluyor? Hemen artırılıyor ve böylece tedbir alınmış oluyor. Peki görme olayı nasıl gerçekleşir? Şekil üzerinde şimdi bunu anlamaya çalışalım. Gözün kısımlarını artık biliyorsunuz. Bir cisimden gelen ışık ışınları önce korneada kırılıyor. Daha sonra ön odadan ve göz bebeğinden geçtikten sonra göz merceğinde ikinci kez kırılıyor. Sonra gözün içini dolduran camsı cisimden geçerek retinaya düşüyor. Göz merceği ince kenarlı mercek özelliğinde olduğu için görüntü nasıl oluştu bakın? Ters olarak oluştu. Retinaya görüntü ters olarak düştü. Biraz sonra şekil üzerinde göstereceğim. Burada sinirler çapraz yaptığı için beyinde tekrar düzeltilerek düz bir görüntü olarak algıladık. Görüntü nereye düşmeli? Net görüntü için sarı benek dediğimiz yere düşmeli. Eğer optik sinirlerin çıktığı bölgeye düşerse görüntü oluşmaz. Çünkü burada reseptör yok ki biz buraya kör nokta diyoruz arkadaşlar. Burada optik sinirde impulslar oluşup beynin ön beyin kısmında beynin arka taraflarına doğru görme bölgesi var. İşte görme ile ilgili bölümde beyin bunu değerlendirip bize görüntü olarak bilgi veriyor. Nasıl görüş sağladığımızı da bu şekil üzerinde anlatmaya çalışacağım. Optik sinirler beyin kabuğuna yakın bir bölgede, bakın şu bölge, optik kiyazma dediğimiz bölgede birleşiyorlar. Optik kiyazmada her iki göz için sol tarafla ilgili görüntü, bakın burada kırmızıyla gösterilen sol tarafla ilgili görüntü beynin sağ tarafına iletiliyor. Sağ tarafla ilgili görüntü ise beynin sol tarafına iletilmiş oluyor. İki görüntü birleştirildiğinde biz net bir görüntü algılamış oluyoruz.
Bazen doğuştan bazen de sonradan olmak üzere görüntü bazen retinanın tam üzerine düşmeyebiliyor. Böylece net bir görüntü elde edemeyebiliyoruz. İşte bununla ilgili göz kusurları var. Bu göz kusurlarından bir tanesi miyop. Miyop göz kusurunda normalde çapı bu kadar olması gereken göz küresi bakın ne olmuş? Uzamış. Normalden daha uzun. Yani göz küresinin önden arkaya olan çapının artmasından meydana gelebiliyor. Bu durumda ne oluyor? Göz biraz basıklaştığı için göz merceği normalden daha şişkin hale geliyor. Normal hali şu olması gerekirken ne olmuş? Daha şişkin bir hale gelmiş. Böylece kırıcılığı artıyor. Kırıcılığı arttığı için retina üzerine düşmesi gereken görüntü retinanın bakın önüne düşmüş. Dolayısıyla uzağı iyi göremiyor miyop olan hastalar. Bunu düzeltmenin yolu ne? Kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercekle ışık ışınları biraz dağıtılıp daha sonra tam da retinanın üzerine düşürülmesi sağlanıyor. Böylece net görüntü elde etmiş oluyoruz. Yani kalın kenarlı mercekli bir gözlükle bu kusur düzeltilebiliyor. Hipermetrop göz kusurunda miyopun tam tersi durumlar söz konusu. Yani göz küresinin önden arkaya çapının bu kadar olması gerekirken ne olmuş arkadaşlar bakın kısalmış. Önden arkaya çapının azalmasından kaynaklanabiliyor. Bu durumda göz merceği daha şişkin olması gerekirken daha ince hale gelebiliyor. Daha ince olduğu zaman da kırıcılığı azalıyor. Görüntü nereye düşüyor bu sefer? Retinanın arkasına düşüyor. Yine net göremiyorlar. Nereyi net göremiyorlar? Yakını net göremiyorlar bu hastalar. Nasıl düzeltilebilir? İnce kenarlı mercekli bir gözlük kullanarak bu göz kusuru düzeltilebilir. Daha fazla kırarak görüntünün retina üzerine düşmesi sağlanmış oluyor. Bir başka göz kusuru astigmat göz kusuru. Bunda mercek ve korneada düzensiz kıvrımlar meydana geliyor. Bu yüzden ışınlar farklı açılarda kırıldığı için retinanın üzerine aynı şekilde düşmeyebiliyor ve bulanık bir görüntü oluşabiliyor. Nasıl düzeltilir? Silindirik mercekle düzeltiliyor astigmat göz kusuru. Presbitlik göz kusuruna gelince yaşlanmaya bağlı olarak ortaya çıkıyor bu durum. Göz merceği esnekliğini kaybediyor yaşlılığa bağlı olarak. Uyum yeteneği de azalıyor. Yakına bakıldığında net göremiyorlar. Yani hipermetropluk gibi yakını net göremiyor bu hastalar. Dolayısıyla ince kenarlı mercekle bu durum düzeltilebiliyor.
Şaşılık dediğimiz durum göz küresini hareket ettiren kaslarla ilgili. Bu kaslar birbiriyle uyumlu çalışmazsa eğer gözler aynı noktaya yönelemiyorlar. Fakat bunu gözlükle falan düzeltmek mümkün değil. Şaşılık ancak ameliyatla düzeltilebiliyor arkadaşlar. Ve son göz kusurumuz katarakt. Bu da orta yaş üzeri kişilerde daha sık görülebiliyor. Göz merceğinin saydamlığını kaybederek matlaşmasından kaynaklanıyor. Katarak hastaları buğulu bir camdan bakıyormuş gibi gördüklerini söylerler genellikle. Ve nasıl düzeltiliyor? Yine ameliyatla bu durum düzeltilebiliyor. Evet arkadaşlar, gözle ilgili bu izlediğiniz videonun altına animasyonlar ekleyeceğim. Bu linklere tıklayarak animasyonları da izlerseniz konuyu daha iyi anlamış olacaksınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.